Selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin dört on Aralık iki bin yirmi beş tarihli aktüel kataloğunu birlikte inceleyelim. Ahir yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gramı üç yüz otuz dokuz lira. Peynir Atölyesi olgunlaştırılmış klasik inek peyniri beş yüz gram iki yüz on dokuz lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç çıtır bonfile yedi yüz gramı yüz otuz dokuz lira. Bonfilet dana kavurma dokuz yüz otuz dokuz lira. Dondurulmuş piliç baget kilogram fiyatı seksen dokuz elli. Polonez hindi füme ikili olarak kırk iki elli. Torku yarım yağlı süzme peynir yedi yüz elli gramı yüz elli dokuz lira. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurt beş yüz gramı yirmi sekiz elli. Torku sade kefir bir litresi yetmiş dokuz elli. Bir şah bir litrelik süt yirmi yedi elli. Sütaş latte kahveli sütlü içecek bir litresi doksan beş lira. Sütaş laktozsuz süt iki yüz milimi on altı elli. Sütaş kaymaklı tava yoğurt bir kilogramı seksen dokuz elli. Sütaş krema bir litresi yüz yirmi beş lira. Sütaş'tan labne de geliyor arkadaşlar, yedi yüz gramı yüz seksen dokuz lira. Eker ayran altılı olarak yetmiş beş lira. Özsüt Sefer Usta hazır pasta yüz elli gramlık elli beş lira. Danette çikolatalı puding sekizli paketler doksan dokuz elli. Eker yoğurt soslu dip cips otuz iki elli. Sütaş hüptirik meyveli yoğurt onlu paket kırk beş lira. Sütaş meyveli yoğurt beş yüz gramlık altmış dört elli. Yörükoğlu'ndan az yağlı yoğurt dokuz kilogramlık kova üç yüz yirmi beş lira. Foodie dondurulmuş donut ikili olarak seksen dört elli. Ponti dondurulmuş küp mix rulo börek beş yüz gramlık paket seksen dört elli. Aktaşlar pidemis dondurulmuş kıymalı pide yüz elli dokuz lira. Torku tahin bin dört yüz gram iki yüz yirmi dokuz lira. Torku üzüm pekmezi yedi yüz elli gramı yüz doksan dokuz lira. Seğmen pratik kapak Bingöl süzme çiçek balı altı yüz kırk gramı iki yüz kırk dokuz lira. Lokman reçel çeşitleri bir kilogramlık şişeler seksen beş lira. Kellogg's karışık meyveli granola yirmi beş lira. Rinso toz deterjan on kilogramı iki yüz doksan dokuz lira. Family Natural kağıt havlu üç katlı on altılı yüz yetmiş dokuz lira. Logi dev kağıt havlu ikili olarak doksan beş lira.
Solo Aqua Block cam yüzeylere özel temizlik havlusu otuzlu paket yetmiş beş lira. Ariel Pods kapsül çamaşır deterjanı yirmi beşli paket iki yüz doksan dokuz lira. Omo Express Fresh sıvı çamaşır deterjanı yumuş açık hava etkisi konsantre yumuşatıcı ikili paket üç yüz kırk dokuz lira. Dermokil el yüz ve vücut kremi altmış dokuz elli. Dermokil kağıt maske yirmi yedi elli. Rexona Clinical Protection Spray Deodorant yüz seksen dokuz lira. Aqualin köpük sabun dört yüz milim kırk beş lira. Flormar toz allık iki yüz kırk dokuz lira. Flormar Color Master Stick Ruj yüz yirmi dokuz lira. Flormar Extreme Tattoo Jel Göz Kalemi iki yüz dokuz lira. Flormar Hero Volume ve Kuri Maskara iki yüz kırk dokuz lira. Flormar Shine Kiss Me More Parlak Likit Ruj iki yüz kırk dokuz lira.